Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, bugün size yeni bir video çekiyorum. Ee, bu videoda da böyle değişik fiyatlardaki araçları size göstereceğim. Ee, güzel kafa yaşayan arkadaşları göstereceğim. Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Ben e, kesinlikle gösterdiğim araçları e, kötülemiyorum. Sadece bu araçların fiyatlarını gösteriyorum. E, araç sahiplerine herhangi bir kötü laf etmiyorum. Sadece insanları bilgilendirmek için bu videoları çekiyorum. Öncelikle bunu belirteyim ve videoma başlıyorum arkadaşlar. Şimdi e, iki bin on model bir altı T D I Comfortline Volkswagen Jetta. Arkadaş bu fiyatı yani hangi kafayla yazmış merak ediyorum. iki yüz yirmi yedi bin T L.
Tamam yüz on beşe bitsin ya.
iki bin on model arabaya, yani on hatta iki bin yirmi bire gidiyoruz.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
on bir yaşındaki bir arabaya bu kadar fiyatı nasıl yazmış bilmiyorum.
Bir git Allah olsun.
Yani öylesine yazmış galiba.
Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Yani bunun başka bir açıklaması olamaz bence.
Ben bu sefer harbiden iptal oldum.
Tabii sizin fikriniz nedir bilmiyorum ama bunun farklı bir açıklamasını ben bilemiyorum yani. Devam edelim arkadaşlar. Bakalım fiyat değiştirmiş mi, değiştirmemiş. Zaten yeni koymuş aracı bak. on üç Aralık'ta koymuş. Şimdi bu da yeni koyulmuş. on üç Aralık'ta iki bin yirmi model Mercedes-Benz E serisi kompresör. Bu buna kedi göz diye biliyorum ben, yanlış bilmiyorsam eğer. Bu araç e, güzel, güzel gösterişli bir araç ama yani iki bin altı model arabaya da iki yüz beş bin lira yazmak ne kadar mantıklı onu bilemiyorum yani. Gerçekten bu da komik. Hani bu fiyatı bu arabayı satabilir mi? Pek emin değilim ama yani bu da gerçekten komik. Yani iki yüz beş bin dokuz yüz doksan T L. Şu beş bin lirayı herhalde şey pazarlık payı olarak koymuş olabilir. Öyle düşünüyorum. Devam edelim. Araba bu arada iki yüz yirmi üç bin kilometredeymiş. Yani sahibi dokuz yıl falan kullanmış bakın. Ha, bu arada burada size gösterdiğim araçları eğer beğeniyorsanız araçların burada şeyleri açık zaten, ilanları. Onlardan ulaşıp araçları almayı düşünüyorsanız eğer <laughs> ulaşıp alabilirsiniz yani. Başka bir şey diyemiyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bu ne? Ee, Volkswagen Golf iki bin dokuz model bir altı Trendline. yüz elli yedi bin T L. yetmiş üç bin kilometrede. Arkadaş hiç kullanmamış araba. Yani yetmiş üç bin kilometredeyse bu araba gerçekten güzel. Ama bu fiyat eder mi diye bana sorarsanız. Yani bu arabanın en fazla ederi bana göre e, altmış beş bin ile yetmiş beş bin arası. Yalnız kilometresi yetmiş üç bin kilometrede olduğu için e, hani yani hadi seksen olsun yani. Hani bu arkadaşı kırmayalım, bu araba seksen, seksen bin T L olsun misal. Hani en fazla en dip fiyatı söylüyorum size yani. Ha, gene etmez o kadar ama yani arkadaş aracına temiz baktıysa hatasız boyasızmış bakın. Yani güzel bakmış arabasına, şimdi yalan yok. Ee, yani ederi bellidir ama yani bu kadar etmez bu araba. Arkadaşım kusura bakma da yani bu Renault Clio'lar e, manuelleri yüz elli bin T L'den başlıyor ve bunlara yirmi bin T L indirim yapıyorlar. Hani gidip sıfır araba almak varken de bunu alan adam da bilmiyorum yani.
Gerçekten e, komik bir durum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu nedir? E, iki bin on beş model bir altı VTEC Eco Elegance. Honda, Honda güzel araba. Şimdi yalan yok. Honda'nın Honda'nın otomatikleri e, güzel, şanzımanları falan güzel, benim hoşuma gidiyor ama yani bana sorarsanız bu fiyata satılır mı bu araba? Kesinlikle satılmaz. Yani iki yüz bin T L yazmış bu araba. iki bin on beş model altmış sekiz binde. Yani ne diyebilirim ki ben bu araca? Yani iki yüz bin T L etmez arkadaşım bu araba. Ben ee, geçen sene takip ettiğim zaman yüz yirmi bin ila yüz elli bin T L arasında bunların iki bin on dokuz modelleri satılıyordu. Yeni çıkan makyajlı kasaları var ya. Onlar satılıyordu. Yani sıfıra yakındı bir de o arabalar. Şimdi bu arabaya bakıyorum. iki bin on beş model altmış sekiz bin kilometrede iki yüz bin T L. Yani bu akıl mantık kârı değil yani. Gerçekten insanları birazcık olsa böyle iyi nebzede e, böyle iyiliğe, iyilik için yaşayın arkadaşlar. Yani kötülük için yaşamayın. Yani. Tamam, ben de sizi anlıyorum. Türkiye'nin şu anki durumu kötü. Buna lafım yok. E, ekonomik olarak sıkıntıdayız ama yani sıkıntıda olan bir ülkede bu kadar da abartılmaz yani. Tamam, ekonomimizde sıkıntı var ama gidip de bu araba iki yüz bin T L verecek adam da yani bana ulaşsın. Yorumlardan bana ulaşsın. Desin ki ben bu arabayı iki yüz bin T L'ye alıyorum. Gerçekten o adamı ben tebrik edeceğim. E, hatta gelsin e, bir de ona yemek ısmarlayacağım. Diyecek bir şey bulamıyorum yani arkadaşlar. Bu araba gerçekten bu kadar etmez. Yani bu fiyatı verecek adama da gerçekten tebrik ediyorum. Ellerinden de öpüyorum. Devam ediyoruz. Şimdi Volkswagen Jetta iki bin on dört model bir altı T D I yüz otuz dört bin kilometrede iki yüz sekiz bin T L. Yani arkadaşlar bakın ben size şöyle bir bilgi vereyim. Ee, benim bir akrabam iki bin on dokuzda iki bin on sekiz çıkışlı on dokuz model olan araç ee, neydi? Volkswagen Golf bir sıfır T S I D S G bir araç aldı. yüz kırk beş bin T L. Şu an araba hala sekiz bin ile on bin kilometre arasında, yani on bini görmedi bile araba. O arabayı sıfır şekilde yüz kırk beş bin T L'ye aldı geçen sene. Ya bugün bakıyoruz bir Jetta'nın iki bin on dört modelinin iki yüz sekiz bin T L olması gerçekten komik yani. Hani bu fiyata nasıl satılır ben bilmiyorum yani. Gerçekten birisi de e, gidip bu fiyatı alırsa onu da tebrik ediyorum. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Ama şöyle bir algı var Türkiye'de. İşte Türkiye'de çıkan fiyatlar asla geri düşmez de falan da filan da. Yani arkadaşım bu fiyat nasıl düşmeyecek yani? Bu fiyata nasıl alınır ki bu araba? Yani o zaman şey yapılsın bizim ülkemizde. E, ikinci el olayı direkt sıfırla yer değiştirsin. Sıfır araba satılmasın. Direkt ikinci el satılsın. Yani ülkemize sıfır ara- araç girişi olmasın mesela. Herkes sıfır araba almak için uğraşırken ikinci el alsınlar. Ne gerek var ki sıfıra? Sıfırın fiyatına zaten yaklaşamıyorsun. Bir de ikinci elin fiyatına bak yani. Bu da komik bir durum. Yani buna ne diyeceğim bilmiyorum açıkçası.
Devam edelim. Şimdi biraz önce size bahsettiğim bir olay vardı. E, iki bin on sekiz sonunda çıkan iki bin on dokuz çıkışlı olan Volkswagen Golf e, benim eniştem aldı. E, yüz kırk beş bin T L bir sıfır T S I. Araç daha on bin kilometreye gelmedi. O aracı yüz kırk beş bin T L'ye aldı. Şimdi bu araba tamam eyvallah, Volkswagen Golf bir altı T D I Blue Motion Highline, yani en dolu paketi elli üç bin kilometrede. Yani üç yüz elli bir bin lira eder mi bu araç? Bana kalırsa kesinlikle etmez. Yani bu aracı hangi kafayla bu fiyata yazmış bilmiyorum yani. Hani iki yüz, iki yüz yirmi bin, iki yüz otuz bin yazdı da tamam diyeyim sana. Yani üç yüz elli bin liraya şimdi gerçekten harbiden, e, bir şeyini çıkarmış. Şimdi kötü laf etmek istemiyorum. Arkadaşın aracını kötülemek istemiyorum. Aracı gayet güzel, hoş bir araba. Volkswagen her zaman sağlam araba ama yani üç yüz elli bir bin kilometrede, pardon üç yüz elli bin T L'ye de satamazsın bu arabayı. Yani bu komik bir durum. Hayalet ekran elli üç bin kilometrede cam tavan hatasız iki bin on dokuz model Volkswagen Golf. Yani gerçekten komik. Şimdi bir sonraki aracımıza geçiyoruz. Hatasız ekstralı Fiesta yüz seksen yedi bin T L. Gerçekten bu bayağı komik yani. iki bin on dört model bir altı Trend. Açıkçası ben Ford Fiesta arabalarını pek sevmiyorum. Görünüşü hoşuma gitmiyor ve içi çok dar. yetmiş dokuz bin kilometre. Arkadaş buraya bilgilerini falan filan yazmış. Onlara hiç girmeyeceğim. Aracı yüz seksen yedi bin T L'ye yazmış. Şimdi bu aracın iki bin on dörtteki satış fiyatını ben size göstereceğim arkadaşlar. Bu araba neymiş? Hemen kontrol edelim. bir altı Trend. Bakın. Bu araba, e, bir altı Trend bir nerede bunun trendi? Şurada bir yerde galiba. Trend X falan filan. Yani en babası elli iki bin liraymış. Bak titanyum mitanyum diyor bakın. Titanyumdan falandan filandan yani en babası elli iki bin lira. Şimdi tabii ki ben hani bana o tarihte bakın bu araba şu tarihte bu kadardı, şu anki bu kadar olmuş falan lafına girmiyorum. Yani sen bu arabayı elli bin liraya almışken o tarihte misal sıfırını şu anki tarihte yüz seksen yedi bin liraya hangi akılla yazıyorsun bu arabayı? Yani ne diyebilirim ki ben sana bu arabayı hadi, hadi diyeyim ki kardeşim sen bunu elli bine aldın. Hani şu anki fiyatını yazdın yetmiş bin lira yaz yani. De ki ben bundan atıyorum yirmi bin kazansam Allah'a şükür falan de yani. Ha nasıl gidip de yüz seksen yedi bin T L yazıyorsun? üç dört tane alıyorsun zaten şu yazdığım fiyata bu arabadan. O tarihteki bu tarihle kıyasladığımız zaman üç dört tane araba almış oluyorsun. Yani gerçekten bu da komik. Şimdi e, devam ediyoruz. iki bin on dört Hyundai i otuz bir altı C R D Elite diyor. yüz otuz altı bin kilometrede, e, fiyatı ise yüz altmış beş bin T L.
Yani bunun yorumlarını size bekliyorum arkadaşlar. E, hele o Volkswagen Jetta var ya iki yüz yirmi yedi bin yazan. Onun için aşağıya yorum atarsanız sevinirim. E, fikirlerinizi merak ediyorum. Hani bu ben böyle düşüncelerdeyim ama sizler hangi düşüncedesiniz merak ediyorum açıkçası. Tabii benden size tavsiye. E, kesinlikle sıfır araç almaya çalışın. İmkanınız varsa atıyorum elinizde yüz bin lira mı var? Bekleyin arkadaşım yani almayın araba. Bekleyin, dişinizi sıkın, acele etmeyin. Sabır edin. Yani bu araçların düşmesi gerekiyor. Başka ihtimal olamaz yani. Bu araçlar düşecek. Başka şansımız yok. Devam ediyoruz. Bu neymiş? B M W beş serisi beş yirmi i standart doksan dokuz model. Vallahi bu arabaların görünüşlerini seviyorum. Yalan yok. Yani hoş araba, güzel duruyor, sağlam duruyor. Kendini gösteriyor araba ama yani bana sorarsanız bu araba yüz bin T L etmez yani. Taş patlasın otuz beş bin T L. En kralı kırk beş bin T L diyeyim, o bile fazla ama yani otuz bin yazmış. Acaba ya üç yüz bin yazacağına otuz bin mi yazmış yanlışlıkla bilmiyorum ama yani taş patlasın edeceği fiyatı ben size söylüyorum arkadaşlar. Yani bu araba kırk beş bin T L diyeyim size. Adamın arka, adamın arabası güzel. Hani hoş araba, rengi falan güzel. Ee, gösterişli araba yani doksan dokuz model olmasına rağmen araba güzel gösteriyor kendini. Ee, jantları falan da güzelmiş. Ama yani arkadaşım kusura bakma da bu araba bu kadar etmez yani. Değişeni yokmuş. üç parça tam parça boya, bir tane lokal boya. Araç üç senedir aktif bindiğimiz araçtır. Bakımlı bir araçmış. Ee, bu arada ben size bu arabaları gösteriyorum arkadaşlar. Buradan e, ilan numarasına gidip arabayı bakıp hoşunuza gittiyse almayı düşünüyorsanız alabilirsiniz. Devam edelim. Şimdi bu neymiş? Ee, doksan beş model Mercedes-Benz E serisi E iki yüz klasik diyor. Yani bu araç klasik bir araç. doksan beş model üç yüz yetmiş bir bin kilometrede. Benim arkadaşta vardı bunun aynısı. Yeşil rengi. Benim arkadaşımın abisi kullanıyordu. Ee, kaç paraya sattı? Yalan olmasın. yirmi üç bin T L mi ne satmıştı? Ee, üç ya da dört sene önce. Bu arabayı yirmi üç bin T L'ye sattığını hatırlıyorum ben. Aynı o da otomatik arabaydı. Yani ne diyeyim ki yani yüz yirmi bin T L yazmış. Yani bunu hangi kafayla yazmış? Nasıl bir düşünceyle yazmış? Acaba satabilir miyim mi diye yazmış. Bilmiyorum yani. Buna ne diyebilirim ki ben? Gerçekten bu da komik. Varsa bunu alacak arkadaşlar buyurun, link burada. Gelin linki bulun alın yani. Bakın ilan numarası burada. Arkadaşın arabası güzel, sağlam araba ama bana sorsan ben bu arabaya yüz yirmi geç yirmi milyar toplasan zor veririm yani.
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bu e, iki bin on sekiz model bir beş D C Touch paketi Renault Clio. Otomatik bir araç. yedi bin sekiz yüz kilometrede araç. Bakalım herhangi bir şey var mıymış? Hiçbir şey yok galiba. Araç güzel. Ee, güzel, hoşuma gidiyor bir araç. Ama bunun beyaz renkleri genellikle şirketlerde kullanılıyor. Yani yüz doksan beş bin dokuz yüz T L eder mi? Bana sorarsan etmez. Çünkü bu arabanın şu an sıfırları zaten bu kadar değil. Sıfırlarının başlayan fiyatları yüz yetmiş dokuz bin T L'den başlayan fiyatlarla. Sıfırları. Yeni çıkan Renault Clio beşler var ya. yüz yetmiş dokuz bin T L'den başlıyor ve yirmi bin T L ile elli bin T L arasında indirim yapıyorlar. Bu araçlara. Bakalım o, o tarihte bu araç kaç paraymış? Neydi bunun markası? bir beş D C Touch modeli. Hemen bakıyoruz. Touch bir beş D C E D C doksan beygir doksan altı bin sekiz yüz elli T L. Yani bu arkadaş tamı, tamı tamına yüz bin T L üzerine fiyat koymuş. Ben bu adama da kendine göre hak veriyorum. Tamam, bu adam, e, şu anki piyasaya ayak uydurmak zorunda. Ama yani bu kadar da olmaz yani. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Bu kadar satamazsın yani bu arabayı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sahibinden satılık Honda Civic. bir altı VTEC Eco Elegance. iki bin on iki model seksen dokuz bin kilometrede. Arkadaş demiş ki B R C L P G takıldı. Kilometre tamponda ufak kazası haricinde hatası yok demiş. iki yüz bir bin beş yüz T L. Yani bu da gerçekten komik. Buna diyecek bir şey bulamıyorum. Şimdi son aracımıza geliyoruz. Peugeot beş yüz sekiz iki bin on altı model iki yüz yirmi sekiz bin beş yüz kilometrede bir altı Blue H D I Allure paketi. iki yüz otuz bir bin beş yüz T L. Yani uçmuş arkadaşlar, insanlar gerçekten kafayı yemiş. Güzel, güzel araç. Araca lafım yok ama yani bu fiyatta gerçekten komik. Peki bu arabanın o tarihteki fiyatını kontrol edelim. Şimdi Blue H D aynı araç beş yüz, yüz on iki bin beş yüz T L sıfır fiyatı. Bu kadar. Yani buna diyecek başka bir lafım yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bana abone olup destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.